Hello, herkese iyi akşamlar sevgili takipçilerim. Sevoş'unuz geldi. Yine gündemi değerlendirecek. Hazırsınız. Alın çayı, kahveyi, geçin en rahat yere. Hadi hasbihal edelim o zaman, bakalım ülke gündeminde bugün neler konuşulmuş. Sevoşça dinleyin ayol. Sevoş'un yorumuyla çok karamsar konuları özellikle getirmiyorum. Ee, yoksa bütün ülke gündeminden haberdar Sevoş'unuz arkadaşlar. Evet, hazırsanız başlıyorum. Bir pavyon polemiğidir gidiyor. Yani inanılır gibi değil, akıl tutulması yaşıyoruz ülkece. Bütün sosyal medya, bütün magazin sayfaları, bütün ünlüler mutlaka pavyonla ilgili bir açıklamada bulunuyor. Bir pavyon tartışmasıdır. Gidiyor, sığ bir tartışma olduğunun farkındayım. Biz seviyoruz bir şeyleri düşmanlaştırmayı ve konuşmayı. Bir bu Dilan Polat oldu. Bu işte ne bileyim ee, şey kardeşler, Bahar Candan kardeşler oldu. Bu bir ara işte Ponziciler oldu. O oldu, bu oldu. İlla bir şeyleri konuşacağız. Ay şu küpem sallanıp duruyor, düşmesin. Çatanadak biliyorsunuz, buraya gelince bana bir haller oluyor. Ee, ne kadar naif bir dille İnci Taneleri'nin Dilberi Hazar Ergüçlü pavyon konusunda bakın ne demiş. Neyden rahatsız oluyorsanız söyleyin, bir daha yapmayayım. Ee, kesinlikle bunun oyuncuyla eleştirilerin bir ilgisi yok. Çünkü o görevini yapıyor bir oyuncu olarak. Bugün mühendis olur, yarın doktor olur, bir başka gün pavyon kadın olur, bir başka gün şarkıcı olur. Oyunculuk böyle bir meslek. Ee, o mesleğinin gereğini yaptığını düşünüyorum. Hazar Ergüçlü'nün bir rahatsız edici ya da yanlış bir davranışı olduğunu düşünmüyorum. Buradaki ana tema hiçbir şey de yasaklanmasın. Ne dizi ne pavyonlar. Ama bunu çok böyle ne derler, çok da matah bir şeymiş gibi lanse edilmesin. Derdimiz oydu. Yoksa hiçbir şey ne, çünkü yasaklar cazibe merkezi oluşturuyor. O zaten kendi kendi içerisinde emilize olup zaten yok olmaya yüz tutmuş bir sektör diyelim. Kültür demeyelim aman ha, yoksa şey gibi e, Seda Sayan'ın çorap bir kültür gibi e, trajik bir laftan sonra şimdi çıktı. Rafet El Roman da ne diyor efendim? E, pavyon kültürümüzdür. Oha yani demek lazım. Ee, böyle bir kültür yok kardeşim. Çok güzel söylemiş Sevda Türküsev'le. Bu aralar çok fazla ne derler aynı şeyleri düşünür gibi hissediyorum ama hiç de sevmediğim bir kadın. Oysa ki diyor ki e, o zaman Kültür Bakanlığı'na bağlayalım pavyonları da diye. <laughs> Çok olmuş. Öyle bir cevap vermiş zannedersem Rafet El Roman'a. Bir kültürdür, bilmem şudur budur, çok saçma. Oralar e, dünyanın her yerinde olduğu gibi. Orada pavyon değildir, adı başkadır. İkili ilişkilerin, seks endüstrisinin, e, Ne bileyim eğlence hayatının e, uçlarda yaşandığı kısımların bir bölümü diyelim. Bu dünyanın her yerinde var. Biz buna pavyon demişiz. O yüzden dün de yoktu, bugün de çıkmadı meydana. Bu sığ tartışma, demek ki gündemde bir boşluk var. İnsanlar neye sarsak diye düşünüyorlar. Haydi bu da ilgi çekici geldi. Buna sardı insanlar. Bile isteye yaptığını da düşünmüyor değilim. Ee, İnci Taneleri'nin senaryosu oluşturulurken bu kadar bayık bir diziyi bu kadar e, sinerji yaratılması ve takip edilir hale getirmesinin nedeni o fragmanlardı. Buradaki bu e, ne derler? Pavyon muhabbeti, işte bu e, kadın bedeni üzerinden yapılan dans, e, o ilginçliği onlara tepside sundu adeta. Aslında belki de o dizinin, bir buçuk saatlik dizinin içerisinde üç dört dakikalık bir sahne belki ama o kadar etkili oldu ki diziyi reytinglere taşımakla kalmadı. Büyük de bir P R yaptı diye düşünüyorum. Ki o e, karşı çıkanlar dava açmak için yollara döküldü. Sanatçılar birbirine girdi. Ne gerek varsa. Şimdi Popstar Mehtap'la Nez adeta birbirine girdi. E, Popstar Mehtap, ya bu Popstar Mehtap'ın da kanal kanal gezip pavyon muhabbeti yapması da doğru değil. Ha bir kere fikrini söylersin, bir kanalda konuşursun. Bütün kanalları bir sıra sıra gezmenin bence doğru olmadığını düşünüyorum. Bilmiyorum Mehtap bizi izliyorsa. E, kendi e, e, kariyerine saçma sapan bir şey koymuş oluyorsun. Yani hiç e, e, ilgi çekmek hoşuna gidiyor olabilir ama böyle ilgi çekmek sana bir şey kazandırmaz dedikten sonra Nez çıktı kendisine e, işte televizyonda bu, bu denli konuşan, git pavyona çalış, pavyona kesin acilen pavyona gitmesi lazım gibi laflara içerlemiş olacak ki Nez diyor ki hakaret davası açıyorum. Bakalım kolay mı böyle hedef alıp hakaret etmek diye bir paylaşıda bulunmuş. Ee, bizim Popstar Mehtap'sa bakın neler söylemiş. Hem pavyonda oynayan kızları bu dansı en güzel ben oynarım diyorsun nokta diye e, kaşıklarla oyna, sonra Nez pavyonlara başlasın deyince mahkemeye koş. Ben yine aynı fikirdeyim. Ben de geri vites yok, acil başlamalısın pavyonlara. Niye acil? <laughs> Ne aciliyeti var? Öğren böyle şans, e, şaşalı, eğlenceli bir şey olmadığını pavyonlarda. Yani Mehtap da demek istiyor ki ya hani özendiriyorsunuz, matah bir şeymiş gibi birbirinizle yarışıyorsunuz ama yani bu dans parçası onun küçük bir parçası. Yani öyle renkli, öyle şaşalı bir şey değil. Git bir çalış da bir burnun sürtülsün de gör demeye çalışmış. Bu da birazcık sert bir dille söyledi. Ama e, bir hakaret olduğunu ben de düşünmüyorum. Burada ne hakaret var? Git pavyonda çalış demenin neresi hakaret? E, bu, bunu hakaret diye dava açılır mı? Orasını da bilemiyorum. Ama Nez işte dava, ya herkes zaten aman akşam saçını çekseler sabah dava diye koşuyor millette. Yargıyı böyle saçma sapan şeylere alet etmeyin. Nez de dikkat çekmek için yapmamış mı o dansı?
Sanki e, gündelik hayatında kaşıklarla oynayan bir kadın mı? Hayır. Bu akımı değerlendirmek, fırsata çevirmek, e, ne bileyim gündem yaratmak için kullanmışsın sen de. E, gündem yaratmak için kullandığın şey konuşulur. Ama iyi ya da kötü. E, Mehtap da diline dolamış konuşuyor. Yani al gülüm ver gülüm. Mehtap da konuşulmak istiyor, sen de konuşulmak istiyorsun. Ne kadar dikkat çekerseniz yapmış olduğunuz işte size faydası olduğunu düşünüyorsunuz. E, birbirinizi bir de mahkemeleri meşgul etmeye gerek yok. Öyle saçma sapan nedenlerle hadi mahkemeye koşayım falan. Nez de biraz abartmış olayı. Mehtapsa e, e, ne bileyim pavyon genel müdürlüğü başkanı falan <laughs> değil herhalde. Yani artık abartma istersen. İnsanları da e, saldırmana gerek yok ya. Fikrini gülerek söyleyebilirsin ama o kadar da matah bir yer değil. Çok da özenmeyin, imrenmeyin demek başka. Sanki dersin ki ay pavyon ya onca sektör var. Bunlar bir anda buhar olup uçacak hali yok. Boş tartışmalar, sığ tartışmalar diye düşünüyorum. Kimler konuşmadı ki ayol? Ee, Okan Bayülgen'inden tut, ondan sonra Işın Karaca'sından, Deniz Seki'sinden yorum yapmayan ünlü kaldı mı? Rafet El Roman'ından. Herkes bir e, kendi çapında bir şekilde yorum yaptı diye düşünüyorum. Gereksiz. Uzatmaya, abartmaya hiç gerek yok diye düşünüyorum. Bugün bakalım ikinci bölümüyle yine çok konuşulacak mı? Ee, nasıl dizi evrilecek, gelişecek? Yani hep pavyonda geçmeyecektir illaki yani. Bakalım bu sahneleri azaltacaklar mı, çoğaltacaklar mı? Çok merak ediyorum. Çünkü işte RTÜK'ten ceza alma ihtimalleri var. Çok fazla RTÜK'e şikayet varmışken. E saçma, her bokta affedersiniz RTÜK'e şikayet edilir hale geldi. İleri geri. Biraz bana absürt geldi ama böyle bir durum var. Muhabirler Nişantaşı'nda, hep de Nişantaşı, farkında mısınız? Başka bir yerde. Niye Esenler? Otogar falan değil. <laughs> Otogar ama ne alakaysa. Yani hep ya havaalanı, İstanbul Havalimanı ya Nişantaşı. Ünlüleri başka bir yerde görmüyoruz İstanbul'da, değil mi? Ya Nişantaşı'nda yakalıyorlar ya da e, şeyde yakalıyorlar işte İstanbul Havalimanı'nda ya da Nişantaşı'nda. Esenler Otogarı'nda <laughs> valizlerle yakalayacak halleri yok ünlüleri. Aylin Coşkun e, vermiş veriştirmiş bestecilere, daha doğrusu çalıştığı, para verdiği bestecilere vermiş, veriştirmiş ve diyor ki paramın üzerine yattılar. Liste uzun, biraz daha oralı olmazlarsa dolandırıcılık davası açacağım. Bunlara zamanında o dönem T L'si olarak şu anki on bin dolar para vermişimdir. Şarkıyı vermediyseniz paramı verin. Şahitlerim ve yazışmalarım var. Saymayayım, yakın isimler bunlar demiş. Yani isimleri bana saydırmayın. Ya şarkıyı getirin verin ya da vermiyorsanız parayı verin diye. Ee, Daha önce de Sinan Akçıl'dan da paramı alamadım diye de e, Aylin Coşkun'un açıklamaları var. Onlardan, o listedekilerden bir tanesi Sinan Akçıl. Sinan Akçıl mimli zaten. Yani ne para veriyorsunuz kardeşim? E, ne derler? Al gülüm ver gülüm. Gidersin bakarsın, varsa şarkısı parasını ödersin. Ha ben önden para vereyim, bana ilham gelirse bir şarkı yapmak zaten askıda kalacak bir şey. Demek ki Aylin Coşkun'da da sağa sola dökecek parası çokmuş ki e, götürmüş, daha ortada hol yok, yumurta yokken birilerine para vermiş. Siz siz olun. Bestecilerde, müzisyenlerde böyle bir şeylik var. Parayı verirseniz iş yaptıramazsınız. Geçeceksiniz anacığım. Öyle bir dünya yok. Öyle para vereyim aklına işte e, benim için özel şarkı yapsın veya öyle bir şey yok kardeşim. O bir ruh hali, gelir yazar, senin de kısmetinde varsa parasını verir, satın alırsın. Öyle ben parasını vereyim de kaç sene olmuş, şimdi verdiği paranın peşine düşecekmiş. Geçmiş olsun diyelim. Yazışmalarım var, onun var, bunun var. Zorlama aldılar kardeşim, götürüp beste yapsınlar diye vermişsin. Bugün ben Sakla Beni'yi de seviyorum. Ne diyorsunuz? Uraz Kaygılaroğlu'nun oyunculuğunu çok beğeniyorum. Ee, yeni nesil oyuncularımızdan. Ee, yazık, dedesini kaybetmiş. doksan altı yaşındaki dedesi Hasan Kaygılaroğlu'nun hayatını kaybetmesi üzerine e, dedesiyle ilgili duygusal da bir paylaşıda bulunmuş. E, ölüm doğal bir süreç ama burada kalanlar için, yakınlarını kaybedenler için çok büyük acı. Kaç yaşında olursa olsun, isterse yüz yaşında olsun, insan atasını, yakınlarını, yaşı ileri de olsa kaybettiği zaman tabii ki duygulanıyor, üzülüyor. O da üzülmüş dedesi için duygusal da bir mesaj paylaşmış. Netflix'te bir e, Kübra akımı başladı. Herkes Kübra aşağı, Kübra yukarı konuşuyor arkadaşlar. Ben de izledim, merak ettim. Yok işte perde arkası, yok işte mesajları, yok ne demek istedi, onu dedi, bunu dedi diye YouTube'da eminim hepiniz görmüşsünüzdür. Böyle bir yorumlar, onunla ilgili videolar çekilmeye başlayınca izledim, merak ettim nedir, ne mesajlar veriyorlarmış, ne şifreler varmış, alt metinlerinde neler bilmem bir şeyler bir şeyler işte anlıyorsunuz. Artık bunlar bana biraz şey geliyor, ne derler, felaket tellallığı gibi geliyor ama neyse izledim. Netflix'in e, dizilerinden olan Kübra, Çağatay Ulusoy'un, ben beğendim. Ya ha, kötü demeyeyim, kötü bir dizi değil ama öyle hani abartıldığı kadar şifreleri olan ne bilmem ne. Biz zaten böyle e, dijital e, tanrı ya da ne bileyim işte tarikat ya da bir takım şeyleri, biz bu konuları çok iyi becer, bir Hollywood kadar iyi becer, beceremiyoruz. Onlar böyle hani bilim kurguyu, daha böyle fantastik olayları daha güzel kurguluyorlar. Biz de bana ne bileyim bir yapay geliyor. Biz sanki bunu beceremiyoruz. Biz böyle aşk konusudur, meşk konusudur, çetrefil konusudur, entrika konusudur, öyle şeyleri kıvırıyoruz da bu böyle, ay bak görüyor musun? Gitti gene. Ay delireceğim. Ay vallahi delireceğim. Durun bir dakika. Ne kadar da havalı geldim. Bu havam bozulmasın kız. Bakayım bir, bir tane böyle bir e, şey bulayım ben. Ne derler?
Klips bulayım arkasına. Yok anam yok, ben burada bir şey var. Ecinli. <laughs> Ay Allah'ım ya Rabbim, bir şey var burada. Durmadan ne derler, her bir şeylerim ya uçuyor ya kopuyor. Kız kulağım da küçücük anacığım. Heh, taktım değil mi? Hadi bakalım. Beğenmedim. O kadar beğenmedim, izledim. Yani biz de kıvıramıyoruz bu fantastik bilim kurgu ya da ne bileyim böyle doğaüstü şeyleri pek sinemada beceremiyoruz diye düşünüyorum. Ama bu yıl zannedersem geçen yılda öyle Çağatay Ulusoy'un ne güzel para kazanıyor. Çata çata televizyona iş yapıyor, Netflix'e iş yapıyor. Yani ne derler, çocuk başarılı, parayı da kazanıyor. Diğer bir oyuncumuz, komedyenimiz, zaten üç beş tane komedyen var. En çok ülkemizde bence komedyen eksikliği var diye düşünüyorum. Şahan Gökbakar e, zannedersem yirmi üç Şubat'ta Erdal ile Ece filmiyle vizyonda olacakmış ve güldürecekmiş yine ilişkiler üzerine. Daha önce Celal'le Ceren vardı değil mi Ezgi Mola'yla? O da komikti, <laughs> güzeldi Celal'le Ceren. Şimdi Erdal ile Ece diye e, yine komedi, yine ilişkiler üzerine, tam da böyle on dört Şubat Sevgililer Günü'yle zaten zannedersem işte ondan bir hafta on gün sonra, bir hafta sonra vizyonda olacak. O temalıdır diye düşünüyorum. İlginç olabilir. Ben e, seviyorum Şahan Gökbakar'ın filmlerini. Sadece Recep İvedik olarak düşünmeyin. Diğer yaptığı komiklikleri de seviyorum. Yazık adamcağız iki tane skeç çekti. Bir daha skeç çekmeye tövbe etmiştir herhalde. Ee, şeyle Buket Aydın'la <laughs> Gökhan Özen'den sonra. Gökhan Özen Allah'tan sesini çıkarmadı ama e, yaptığı skeçlerle konuşulan Şahan Gökbakar bakalım yirmi üç Şubat'ta vizyonda olacakmış. Gülecek miyiz? Nasıl bulacağız? Merak konusu dedikten sonra yola devam mı? Devam. Bugün sosyal medyada sıkça paylaşıldığı için benim de ilgimi çekti arkadaşlar. Ve e, zannedersem sosyal medyada ünlenen TikTok, Instagram gibi mecralarda çokça bilinen Diyarbakırlı Ramazan Hoca dün e, bıçaklanarak öldürüldü maalesef. Ali Yerlikaya da e, bir açıklamada bulunmuş. Diyarbakırlı Ramazan Hoca olarak bilinen Ramazan Pişkin, İstanbul Fatih'te dün uğradığı bıçaklı saldırıda maalesef hayatını kaybetmişti. İstanbul Emniyet Müdürlüğümüzün yaptığı çalışmalar sonucunda Ramazan Hoca'nın katil zanlısı E B yakalanmıştır. Kahraman polislerimizi tebrik ediyoruz diye bir paylaşıda bulundu. E, tarikatlar tarafından tehdit edildiğini falan da söylemişti. Acaba bir tarikat bağlantısı var mı bu şahıs, yoksa bireysel öyle gitti adamı bıçaklayıp öldürdü mü? Ne kadar e, çirkin, insanları fikirlerinden, düşüncelerinden dolayı öldürmek kadar büyük günah ay var mı diyeceğim. Görüyorsunuz değil mi? Çatır çatır küpelerim düşüyor. Var bende bir şey. Ecinliyim ben. <laughs> <laughs> Ay Allah, tövbe tövbe çağırmayayım öyle şeyleri kız. Mahsun Kırmızıgül de e, Diyarbakırlı olduğu için böylesine düşünceli, naif bir adam öldür, öldürmüşler. Ulan böyle bir adama kıyılır mı? Bu nasıl bir ruh hali? Böyle Ramazan Hoca güzel bir adamdı. Ee, ailesine, yakınlarına ve sevenlerine başsağlığı diliyorum. Güzel kalpli, dini kullanmayan temiz bir adamdı. Kaybettik. Cennettesin diye de tweet paylaşmış. Ya kimin cennette cehennemde olduğunu biz bilemeyiz. İyi bir insan olabilir. Ee, e, ne bileyim paylaşımlarını sizler beğeniyor olabilirsiniz. Ama birisinin cennetlik cehennemlik olduğunu buradan birinin söylemesi mümkün değil. İster din adamı olsun, kim olursa olsun. Öbür taraf için gidip de gelen yok. Hiç kimse bir referans da sunamaz, bir bilgi de veremez diye düşünüyorum. İşte e, din kitaplarında şöyle olursa e, şu olabilir, bu olabilir diye söyleyebilirler ama yukarıdaki karar merci o. Sen e, düzgün, iyi insan olursun. Takdir Allah'tandır. Bilemeyiz onu. Evet, devam edelim mi bakalım sırada hangi haberimiz varmış arkadaşlar? Tabii ki yine de üzüldüm ben. Ozan Orhon doksanlı yılların pop müziğinin yıldızlarındandı. Ee, ne demiş bakalım arkadaşlar? Dördüncü evliliğini Ağustos iki bin yirmi birde kabin memuru Selcan Demirci ile yapmış ve bir açıklamada bulunmuş. Eşim zor zamanlardan geçiyor diye, Allah sağlık sıhhat versin, sevgiyle tedavi ettik birbirimizi demiş. Neyi var acaba? O haber magazin Kolin haberinde e, detaylarını vermemiş ama eşinin rahatsızlığından bahsetmiş zannedersem. Hah, geçelim eğlenceli konulardan bir tanesi. Ay çok makara buluyorum. Eda Ece katıldığı, yüzü olduğu markanın lansmanında muhabirlerin sorularını yanıtlamış. Nisan ayında kızını kucağına alacağını söylemiş. Eşi Buğra Tuncer ile isim konusunda henüz karar veremediklerini, e, Temmuz ayında anne olan Aslı Enver'den annelik adına kurs aldığını. Ay neyin kursunu? Ay bunun da kursu mu olur ayol? <laughs> Oyuncu olunca böyle oluyor demek ki. O kadar yakışmış ki hamilelik. Canım benim. Ee, Allah e, analı, babalı, e, uzun ömürlü, güzel bir evlat nasip etsin ona diyoruz. Geçelim gene entrikalı bir konuya. Dün biz de işledik biliyorsunuz. Bu Dilan Çiçek Deniz katıldı Ceyda Düvenci'nin programında. O paşa gönlüm öyle istedi, estetik oldum o anda falan gibi. Geri dönüşümü olacak, hani kalıcı bir şey olmadığı için onun rahatlığıyla o anda karar verdim, yaptırdım diye bir açıklaması vardı. Bugün de zannedersem Söylemezsem Olmaz masasında Dilan Çiçek Deniz'in estetikleriyle ilgili işte paşa gönlüm istedi yaptırdım sözünden yola çıkarak haber yaptılar. O konuyu işlediler. Ama enteresan bir yorumu oldu e, magazinci Bilal Özcan'ın. Ya gerçekten bazen Bilal Özcan çizgiyi aşıyor ve saçmalıyor diye düşünüyorum. Gazetecilik bulunduğunuz, bulunduğunuz kanalın ideolojisine ya da ne bileyim o anki e, fikriyatınıza, düşüncenize göre yapılmaz.
Talimatla da yapılmaz. Gazeteciliğin etik kuralları vardır. Eleştirmenin etik kuralları vardır. Kimseyi ne yargılayabilirsiniz ne de kendi inancınızı dikte edebilirsiniz. Böyle bir dünya yok. Kalkmış bakar mısınız? İpe sapa gelmez. Yok işte Kur'an-ı Kerim'de e, yasaklanmış estetik mi var? Yok işte yüzündeki değişimi, meşimi, onu bunu geri dönüşümü olmayan dikkat çekici şeyleri İslam kabul etmiyor. Ya sen İslam adına, Kur'an adına e, fetva verecek, bilgi verecek konumda, vaziyette biri misin ya? Ne enteresan ya. Sen bir kere dini nasıl böyle bir şeyin içerisine alet edersin? Sanki, sanki kendisi e, İslam'a göre bütün gerekliliklerini yerine getirerek yaşıyor. Bir de kadın üzerinden yapmayın bunu ya. Bulunduğunuz kanala daha şirinlik görün- göstermek için mi? Orada yerinizi sağlamlaştırmak için mi? Yok İslami bilgilere göre, oradaki anekdotlara göre işte e, Kur'an yasaklamış falan. E, Kur'an-ı Kerim bir de kendine dön bak. Kırmızı gözlük takıp ondan sonra yumurta gibi tıraş olup bu kıyafetlerle dedikodu yapmanı, magazin yapmanı onaylıyor mu acaba? Ya herkes eğip büküp dinin istediği kısmını alıp kendi e, şekillendirip kendi dünyasında öyle yaşıyor, yaşıyor gibi geliyor bana. Bakın artık iletişim çağındayız. Google diye bir şey var. İnsanlar bir dine inanmak istiyorsa, bir dinin yükümlülüklerini yerine getirmek istiyorsa artık iletişim çağındayız. İslami değerlere uygun yaşamak istiyorsa onun gereksinimleri nedir? Açar, bakar, uygular. Dinde zorlama yoktur kardeşim. Sen oradan talimat veremezsin. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Ya nasıl bir yorumcu? Bu magazin değil artık ya. Ondan sonra dön bir kendine bak derler ya. Erkek adam magazin mi yapar derler o zaman İslam'a göre ise. Eğer İslam'a göre Kur'an'ın bütün ya da İslam dininin bütün e, gerekliliklerini yerine getirmek gerekiyor. Sen kaç tanesini yerine getiriyorsun? Sanki sen İslam'ın bütün yükümlülüklerini yerine getiriyorsun da kadına oradan ayar veriyorsun din üzerinden. Yanlış bir strateji. Ya sen kardeşim dini o masada konuşamazsın. Ayıptır ya. İslam diniyle ilgili fetva veremezsin sen bir magazin programında. Ne münasebet canım? Kadın ya, <laughs> yani hakikaten bu zamanda ünlü olmak zor ya. Dilan Çiçek Deniz'e kalkmış İslamiyet üzerinden, din üzerinden yok işte bir e, e, yüzünüzdeki işte dikkat çekici, şekil değiştirici bilmem ne dinimizce hükmen yasaklanmıştır. Odur, budur. Vallahi dinimizce dikkat çekmekse eğer öyle erkeğin kırmızı gözlük takıp yumurta gibi tıraş olup ondan sonra dedikodu çatana çatana fitne fücurluk da zaten erkeğin de böyle bir şey yapmasını onaylamıyor. Din bir tek kadınlar üstüne mi geldi ya? Bir tek kadınlar üzerine mi ayetler var? Azıcık da kendinize uygulayın ya. Karşı e, e, aklınızca döveceğinize iki tane de kadın oturuyor, buna müsaade ediyor. Ki ikisi de birbirinden estetikli.
Mutlaka ufak tefek de olsa dokunuşları var. Dikkat çekmek kelimesini kullanıyor. Dikkat çekmekse yanındakileri hiç çekmiyor Allah'tan. Siz çok muhafazakarsınız. Muhafazakar gibi görünmeye çalışan, muhafazakar kanalın kaynaklarından faydalanan kişilersiniz siz bana göre. Ayıptır ya. E yarın sen Fox T V'de program yapsan öyle mi konuşacaksın? İslam dini böyle emrediyor mu diyeceksin Fox T V'de? Veya atıyorum ne bileyim Halk T V'de yapıyorsun. Yanlış anlaşılmasın yani hani dini hassasiyetler, ya ben zaten Beyaz T V'nin çok dini hassasiyetleri olduğunu da düşünmüyorum da bunu, bu ideolojiyi kullandıklarını düşünüyorum bana göre. Ama yani artık cılkını çıkardın ya. Ay, e, bam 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 diye eleştirirken eleştireceksin. Var mı İslam dininde böyle bir şey? Bir sor bakalım o nereden aldıysan o fetvayı, bir de ona sor bakalım bir. Onun bunun gıybetini yapmak İslam dininde var mıymış? Ya da e, ona nasıl bir cevaz veriyor? Kırmızı gözlük takıp yumurta gibi tıraş olmak var mıymış? Bir sor bakalım. Bütün İslami yükümlülükleri sen yerine getirdin de kıza mı bok atıyorsun ya? <laughs> Ay vallahi pes. Bir de magazin sunarak bunu söylüyor ya. Enteresan değil mi? Ay canım ya, üzüldüm. Ee, Kızılcık Şerbeti dizisinin sevilen oyuncusu, e, Alev'in Apo'su, namı değer Abdullah e, Settar Tanrıöğen bir kez daha operasyon geçirmiş. İkinci kez e, operasyon geçiriyor. E, beyninde oluşan sıvı nedeniyle yeniden bıçak altına yatmış. Ameliyat bir buçuk saat sürmüş. Sanatçı operasyonun ardından yoğun bakıma alınmış. E, bu e, tekrar tekrar yoğun bakıma alınma süreçleri, ya beyin en riskli yer. Allah şifasını versin. Allah sağlık sıhhat versin. Popüler de bir dizinin oyuncusu. Şu an Rövanş'ta en çok izlenilen bir dizinin de oyuncusu. Muhtemelen bu hafta e, o stoktaki dizi olduğu için stoklu stoklu gidiyor onlar. Bu hafta da görürüz ama ondan sonraki haftalar ben Settar Bey'in e, set ortamını kaldırabileceğini düşünmüyorum. Dizi nasıl bir karar alır, nasıl bir yönde ilerleyişi olur, onunla ilgili bölümleri bilmiyorum ama geçmiş olsun ya adamcağız. Dizide ay ne kadar enteresan çağrışım yapıyor. Dizide biliyorsunuz kalp krizi geçirdi. Hastanelik oldu falan, öyle bir senaryosu gereği öyle bir rolü vardı. Gerçek hayatta da hastanelik şu anda adam. Geçmiş olsun diyelim, ne diyelim? Çok sıkıntılı yer yani beyinle ilgili e, operasyonlar, tedaviler. Yani Allah kurtarsın diyelim, ne diyelim? Üzücü bir durum. Bu arada bugün Barış Manço'nun e, ölüm yıl dönümü arkadaşlar. Sevgili Barış Manço'nun vefatının yirmi beşinci yıl dönümü. Saygıyla anıyoruz kendisini. Ne güzel şarkılar yaptı. Ben çocukluğumda bayılırdım ya. Çok severdim. İnanılmaz severdim. Ee, küçük, özellikle çocukların da kalbinde taht kurmuş. Hala çocuklar onun şarkılarını çok seviyor. Yani çocuklarda ayrı bir yeri olduğunu düşünüyorum Barış Manço'nun. Ne çabuk geçiyor seneler. Ee, bin dokuz yüz doksan dokuzda bir Şubat'ta kaybetmişiz. bin dokuz yüz kırk üç doğumlu Barış Manço'yu. Ee, ışığı bol olsun diyelim. Sevgiyle ve saygıyla anıyoruz kendisini. Değerli bir sanatçımız da arkadaşlar. Bugün Müyor bir de paylaşmış meslek birliği olarak.
E, bu değerli sanatçımızı. Şöyle bir göz atayım bakayım haberlerimize arkadaşlar. E, Sevoş'un markajına bugün neler takılmıştı? Zannedersem e, şeyi konuştuk mu? Elon Musk'ın açıklamalarını konuşmadık zannedersem. Elon Musk e, diyor ki simülasyonda yaşadığımıza dair kanıtlarım var. Artık yani bilim insanlarının yüzde ellisi zaten bu teoriyi de e, gerçekliğine ina- inanıyor. Yani enteresan bir şekilde bir sanki bilgisayar programının içerisinde yaşar gibi yaşıyoruz. Bakalım neler söylemiş. Simülasyonu her kim yazmışsa bana so- sorsan çok hatalı ve acımasız yazmış. Çünkü bunca imkana, buluşa ve teknolojiye rağmen feci kötü bir şey, bir yere gidiyor dünya. Ya da kim bilir belki de yazılımın maksadı buydu. Neticede tüm tek tanrılı dinlerde varlığımızın sonu korkunç kıyametle bitmiyor mu? Zannederim burası, e, buranın tadını az da olsa çıkarabilen son nesiliz. Son insan nesliyiz diyor. İnanın üzülüyorum gençlerin, çocukların haline çok üzülüyorum diyor. Yani dijital bir kıyamet mi bekleniyor? Biliyorsunuz birçok utopik düşünce, e, kimisi güneş patlayacak diyor, kimisi savaş çıkacak diyor. Nükleer bir savaş diyen var, o diyen var, bu diyen var. Felaket tellalların yorumları zaten hiç bitmiyor. Gırla. E, ama eğer bir simülasyonun içerisindeysek, e, bu dünyada bir simülasyonsa o zaman zamanda geri de gidilebilir, ileri de gidilebilir. Demek ki zaman makinesi diye bir şey de icat edilebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. E, eğer ki ben kendi adıma e, bu simülasyon dünyanın içerisinde e, gençliğimin yetmişler dönemine denk gelmesini isterdim. Yani altmışlar, yetmişler o dönemde yaşamak isterdim diye düşünüyorum. Yani keşke. Çünkü gün geçtikçe, geçtikçe e, yalnızlaştığımız, e, sosyal ortamdan koptuğumuz, dijital çağın getirdikleriyle telefonlara mahkum olduğumuz bir süreçteyiz. Şimdi böyle on yıl sonra bugün gördüm Çin'de artık e, robotlar e, garson olarak e, servis sunmaya başlamışlar bile restoranlarda. Yarın belki de evlerimizde ve hayatımızın odak noktasında olacak ki artık yapay sentetiklerle muhatap olacağız. Gerçekliğini yitirmiş bir ortamın içerisinde düşünsenize. Şimdi zaten yok mu? Gözlüğü takıyorsunuz, bir başka boyuta geçiyorsunuz. Ee, yıldızlar ötesi yolculuk bile yapıyorsunuz taktığınız gözlüklerle. Yani mümkündür, olabilir ama üzülüyor insan değil mi? Onca şeyi boşa mı yaşadık? Onca yaşanmışlıklar, hepsi bir e, oyundan, hepsi bir ne bileyim dijital bir oyunun parçası mıydı diye düşününce insanın çıldırası geliyor <laughs> ama maalesef Yalan dünyanın yalan dertleriyle uğraşıyoruz. Eğer simülasyonsa anacığım fazla kasmaya da gerek yok demek ki. Aman biraz da böyle salalım gitsin yani. Elon Musk'ın da kendine göre baksanıza kanıtlarım var diyor. Demek ki bu konuda bildiği derin bilgiler var arkadaşlar. Kız zayıflıyor mu ne? İki günde bana bak hemen. Ay ben de böyle, sizde de <laughs> var mı bilmiyorum. Böyle bir diyet sürecindeyken ay dakikada bir tartınasım geliyor. <laughs> Hele bir haftadan önce bir şey bekleme. Şu beş gün bir yumurta diyetim bitsin. Ee, ben bugün gidiyorum iki kere. Ne oluyor? Sanki dakika başı su içince zayıflar mı insan ayol? <laughs> Bugün bayağı bir su tükettim arkadaşlar. Kararlıyım. İncecik olacağım. Ee, çünkü bu kameralar ve ekran sistemi enteresan bir şekilde olduğunuzdan biraz daha sizi e, hem kalın hem de büyük gösteriyor arkadaşlar. Daha büyük yüzünüz, daha o yüzden minyon kadınlar çok şanslı. Ee, hem ekranda hem sahnede. Sahne daha minyon, ufak tefek e, insanları seviyor arkadaşlar. İri, heybetliler e, ekran sevmiyor. Çünkü olduğundan iki kat büyüttüğü için ne kadar narin, kırılgan olursanız ekran o kadar sizi seviyor arkadaşlar. Bakalım zayıflayabildiğim kadar, vücudumun potansiyeli kadar sizler için zayıflamak istiyorum. Bugünlük de Sevoş'unuzdan bu kadar. E beğendiyseniz likelamayı unutmuyorsunuz. Abone değilseniz abone olarak Sevoş'unuza destek oluyorsunuz. Yarın ülkenin farklı konularıyla, eğlenceli konularıyla görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, hep Sevoş'ta kalın.